Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuzda tam gaz devam ediyoruz. Üzerimizde şöyle biraz bir farm attık. 193 tane Bifrost Silver var. Bir tane 190 aslında bu ne kadardı? 200 küsürdü de biraz kırdım. Geri kalanını da videoya ayırdım. Şunları kıralım, bir zengin olalım. Bakalım neler alacağız. Şöyle geldik. Şozin abi, Şozin abi. Boş. Pontus aldık. Güzel. Ararat istiyoruz. Ararat Ring istiyoruz. Çok sürecek gibi duruyor ama olsun. Şöyle. Hadi oğlum. Taurus Pendant. Boş. Ararat Ring gayet güzel. Pontus Belt. Taurus Pendant. Ararat Pendant. Bunun rengini atacağım. Ararat Belt. Bunun da rengini atman lazım. Şöyle devam edelim. Daha parti meselelerimiz var. Antalya Ring. Pontus Belt. Şimdi bunları bankaya koyalım. Tamamen boş bir sayfamız var mı? Yok. Neyse. Şuraya atalım hepsini. SVSC'mi alayım. Şöyle göstereyim. 6 tane de burada var. Buradan da bir yaklaşık 80-90 GB gelir. Çarar hep avatar yapacağız. Şöyle alalım. Devam ki. Bakalım kaç tane Ararat Ring alabileceğiz. Arkadaşlar bu muhtemelen bayağı uzun sürecek. Ben bunu bitireyim geleyim, olur mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, kuruyan setimizi yaptık. Baya baya yandı bu arada ama yaptım. Ararat'ı da 2'ye yaktım. Tekrar artı bir Ararat'a geri dönüş yaptık. Beltimizi ikiledik. Şurada bir beltimiz daha var 2. Böyle farm için şunları 2 yaptım. Sonra küpelerimiz arttı 2. Şimdi bir job change basıp kuruyan olalım. Biraz takılalım gidelim CZ'de. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz maliyetli oldu ama olsun. Şimdi biraz tadını çıkartma zamanı. Evet, PK'yı bitirdik arkadaşlar. Şöyle 35 tane kutu kıracağız. Bakalım neler atacak bize. Bunları kapatalım. Kırdık. Ulan hiç bucu mucu bir şey atmadan ha. Şöyle bir 5 tane yer açtım. Tamam, şimdi bunu, bunu, bunu çevireceğiz. Ya da dagger'ları çevirmeyeceğim ya. Dagger'ları satarız. 7'si para ediyor mu? Bir GB ediyormuş, Allah bereket versin.
Mirage attı. Ben 7'lerini bunu da çevireceğim ya. Belki bir şey atar. Tamam. Hiçbir şey alamadık. Şöyle yapalım. Geldik Anvil'e. Buradan başlayalım abi. Geçmedi. Çara yavaş yavaş adam ediyoruz bu arada arkadaşlar. Yani 100, 122 tane mi ne? 123 tane herhalde Water Element topladım, bir yerlerinden var. 17 tane Water Element sonra avatarımızda 5 yapıyoruz. Ben göstermedim sanırım ama artı bir avatar yaptım şöyle yalandan bir. Onu beşleyeceğiz. Sonra talismanımızı bir 12-13 bir şey yapmaya çalışacağız. Çarımızı zaten rep 20 yapacağız. O Allah'ın emri yani. Şu an ne kadar? 1300 tane falan tüpüm var. Yanılmıyorsam bir 1500 tane sonrasında rep 20 oluyorum. Güzel oldu yani. Yukarıya güzel bir çar götüreceğiz. Bugün birleşim başlıyor. Hop 8 birinden Allah bereket versin. Hadi Kaos sen de geç. Kaos yandı. Neyse güzel, 8 birinden para ediyordur. Silahım var şu an, 9'a atmayacağım. Avatar yapmayı, talisman yapmayı halletmem lazım. Ne diyordum? Evet, bugün serverları birleştiriyorlar. Ama biz Akademi'de oynamaya devam edeceğiz. O sırada şuna katılalım. O sırada B artı 500.000 hesap olduğu için 24 ile 72 saat arasında sürecek Legend ve Vitalis birleşimi. Yeni bir server'a aktarılacak hepsi, ortak bir server'a. Char'ların hepsi ring olarak gelecek. O yüzden char'larınızı ayarlamayı unutmayın arkadaşlar. Saat 6'da başlayacak. Biz de oraya güzel iki tane char götüreceğiz. Şükür. Orada da zaten bir şeyler ayarları. Hop bir tane daha 8 bastık. Hep kaosun öncesi 8 oluyor, fark ettiniz mi? Kaoslar yanıyor.
Basalım bakalım. İşten dolayı dün farm atamadım. Belki bugün gece işten geldiğimizde farm atabiliriz. Geçmedi. Bir tane 8 adam bassak gözü olur aslında. Yukarıda 9 var da. Yani bir tanesi de 9'umuz var. Ama bassak fena olmaz yani. Geçmiyor tabii ki. Bakalım bu 7'lerden belki bir şey basabiliriz. Tabii ne kadar geçer, nasıl olur bilmiyorum ama. Geçmedi. Şöyle gece bir farm atsam, 200 tane MS kassam, oradan yine böyle bir 200 tane Bifrost kırsak beraber alsak bir 10-12 tane Ararat. Tamam, bunlar geçmedi. Şimdi bunların pazar fiyatına bakalım arkadaşlar beraber. Ha, burada 9 Tiger basmıştım yalandan. Ya da Adamant varmış burada, bir de onu da basalım. Şöyle geldik. Round bence 8 ya. Ne dediniz o işe? Geçmiyor. Adamant. O da geçmedi. Olsun. Sağlık olsun. Şimdi Weak Wolf Nom yazdık. 8 bunun ne kadar acaba? 8'i pazarda yok. İlginç. Ben onu o zaman 5 GB koyayım. Dur bağla bakalım. Bağlı üstünden fiyat biçeceğiz. Yani 4 GB falan eder. Bağlı da 100, 150'ye koyalım. Benim bankamda daha satabileceğim bir şey var mı acaba? SBS Can nerede? 600 tane coin'imiz birikmiş burada da. Şöyle zaten avatar diyorum. Aratlarda görüyorsunuz. Buraya holy setimiz de burada. Burada bir sıfır Taurus beltimiz var. Burada Preston itemleri var. Basamadım daha fazla. 2 tane basabildim. Geçmedi arkadaşlar. Bayağı da denedim. Geçmedi. Geçse güzel olurdu. Şunları da kıralım beraber. Göstereyim şöyle 123 tane, 140 tane, 136 tane, 141 tane hepsinden var.
Hani şu an basmıyorum. Avatarı diyorum. Water elementi bitirdiğimde avatarımı basacağım hepsini. Hoppa, Lilime, LKP, LKP, Mino. Lich King ne kadar? Nar sıfırı bile yok pazarda, var mı? 70. İyi abi, koyalım biz de o civarda bir şeylere. Lilime ne kadar? Lilime bir tane mi attım? Mino. Mino'muz var zaten. Mino'yu o yüzden basmaya gerek duymuyorum. 50M buna diyeceğiz. LKP 70M diyeceğiz. 75M de buna diyeceğiz. Pontus Ring artı 1. Artı 1'e ne kadar? Bakalım hemen. 6 GB'ye ben de koyarım bunu. İyi, güzel para kasmışız arkadaşlar. Şöyle şuraya bir yere koyalım. Benim yerim genelde buralar olur ama. Bunu da beraber sizdeyken koyalım pazara. 6. Tam yetti ha. Ucu ucuna yetti. İyi oldu. Buradan da bir güzel para gelir. Buradan gelenlerle de. Hani bunları bilerek basmıyorum arkadaşlar. Şu avatarı, talismanımı halledeyim. Daha sonra ne gelirse basarız. Sorun değil zaten. Muhtemelen 2 güne hallederiz. Hafta sonu kastıklarımızda her şeyiyle upgrade deneriz. Yüzüklerimizi yaparız ekstradan. Öyle bir düşüncem var. Şimdilik böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.